on beşten devam ediyorum. Hmm. Bu işçiye ne yaptıralım? Buralar işlenmiş. Şundan kaçırmıştık biz galiba bunu. Tröpçe. Hmm. Mutluluğumuz eksi altıda. Bunu bir an önce arttırmamız gerekiyor. Ormanı kestirelim. Production verecek. Pers <clears throat> Perslerin ordusu buradayım. Bakalım next turn diyelim. Bu tarla yapalım buraya. Oo, yine takılıyor. Şu takılma olayı bayağı canımı sıkıyor ya. Chariot Archer bitmiş. Buradakilere bakalım. Genelde düzlükteler. Open terrain. Şunu bir şurada bir archer var. Archer'ı öldürelim. Burada ne ürettirelim? Chariot Archer yine hızlıca olacak. Birliğimiz promoted olmuş. Nerede bu? Open Terrain. Major Victory gördüğünüz gibi. Saldıralım. Warrior'ımız saldırı altında kalmıştı burada. Atlılar tarafından. Şöyle kaçalım. Bu da burayı pillage yapsın.
iki gold geldi gördüğünüz gibi. Devam edebiliyor. Şöyle uzaklara doğru gidelim. Worker. Şurayı kesip ama şurada birlik var, pardon. Hmm. Saldıramıyor yine. Klasik orman var. Şuraya gelsin. Bakalım şu Great General. <coughs> Pardon, boğazımda yine sorun oluyor. Composite Bowman. Şuna. Pikeman'lar. Şuna. Neopolis'te saldırıp yok ederse. Güzel. Buraya gelip burayı kessinler. Bu da yıkalım şunu. Burayı tamamlamış. Şuraya bir şey yapalım. <clears throat> Hmm. Tepeye çıksın. Bu da burayı tamamlamış. Güzel. Mine yapıyormuşuz. Bitmemişim ama oradaki mine herhalde. Bu bir şey yapmasın. Next turn. Yakında düşman birliği olduğu için tekrar tekrar soruyor sanırım. Başka bir açıklaması yok yani bunu aynı şeyi her tur sorması. Düşman olduğu için kaçırttırmak için yok yere yakalanıp boşuna bir worker'ımız gitmesin diye herhalde uyarıyor bizi sürekli. Yazık oldu warrior'lara. Siyamlılar bize saldırabileceklermiş. Bunun casusları öyle söylüyor.
Yok, bunları öldürmektense birlikte öldürmeliyiz ki experience kazanabilelim. Hmm. Pikeman'lar şey kazanmış. Medic. Güzel. Composite Bowman. Okla. Kendi sınırlarınızın içinde olursanız çok daha hızlı heal yapıyor. O yüzden bunu buraya çekiyorum. Heal. Bu da Fortify. Great General bir şey yapmasın. Buradakini de heal yaptıralım. Chariot Archer'ımız bekliyor. Oo, çok güzel, bayağı bir yer kat edebiliyor. Şuraya getirip oklattıralım. Çok güzel. Hmm. Demir daha önemli. Hiç demirimiz yok. General bizim neyse artık. Epaminondas, Minodas. Uy uyuya dursun. <laughs> Clear Forest. Güzel. Şu anda saat iki buçuğa geliyor. Yani öğleden sonra, öğleden sonra diyorum ben, gece iki buçuk. O sebeple çok ses çıkartmamaya çalışıyorum.
Ni gonda muradu no.
Sugar istiyor. Bizim sugar'ımız var mı? Onu hemen buradan resource list. Sugar'a bakarsanız üç. Bir tane export diyor. Tabii ki verebiliriz dostumuza.
Iri ma goro baani.
Trade. To exchange resources.
Ni go ga ne.
Sugar. No, no. iki yüz kırk.
Ni gonda muradu no.
Şimdi iki tane kaldı gördüğünüz gibi. Bunun bir tanesinde
ยินดีต้อนรับ อย่าง นั้นหรือ
Siyamlılara satsak. Hop, yanlış tıkladım. Bu adamlarda sugar var, satamıyoruz. Oda Nobunaga'ya
おう、進めよ。
sugar.
以下の件についてご賛同いただければ。
Güzel. En yakın şu an bize Siyamlılar. dört yüz otuz iki puanları var. Hmm. Ordu basıp Persleri ele geçirmem lazım. Armor'ı bitti. Daha fazla experience de çıkacak buradaki birlikler. Hmm. Biz şu anda Kavalizm dinini bulmuşuz. Bunu yaparsam profit olacak. Dini geliştireceğim. on yedi turn ama. Hmm. Birliklerimize bir upgrade ile başlattıralım. Open terrain. Evet. Açık alanda. Accuracy. Trebuchet. States diyelim şuna. Volley aldı. Güzel. Hanging Sofia. Hagia Sophia. Hmm. Yeni bir birlik daha mı iyi olur acaba? Notre Dame. Production odaklasak da on sak, on sıfır. on bir tur. Değişmiyor çok. Buraya şeyler gelmiş. Venice'de de düşmanız tabi. Barbarlar ele geçirebilir. Riske atmaya gerek yok. Ben şurayı satın alsam. Bu alamıyorum. bir, iki, üç. Ya üç birimden daha uzakta olduğu için alamıyorum. Chariot Archer. Bunu her olasılığa karşı biz şurada tutalım. Hmm. Bu da burayı. Ya da şu şuraya gelsin. Trebuchet. Burada National Epic. Armory. Armory yapalım.
Hmm. Bu da şuraya gele dursun. Şimdi kalan birliklerle bir yavaş yavaş saldıralım bakalım. Bu şuraya. Bu şurada bir tane var ama şehre de çok yakın. Sınırın dışına çıkıp cam bastırsam daha iyi olacak. Hmm, hı hı. Trebuchet. Artık saldırma sırası bizde. Mutluluk olayını bir de halledebilirsem aslında çok iyi olacak. Hı hı hı. Artık bu Swordsman'dan ölme vakti geldi. Çok güzel. Şunu uyuturken Chariot Archer'lara şuraya. <clears throat> Şuraya tarlamızı yapalım. Spartaküs. Spartaküs, Spartaküs.
Hmm, çok güzel. Oo. Barış yapmamız takdirinde bin beş yüz seksen dört gold. Luxury Resources, Horses ve sekiz. Oo, oo, oo. İnanılmaz güzel, güzel bir para. on tur içinde bu kadar parayla bir sürü birlik alıp çok daha kuvvetli bir orduyla saldırabilirim. Bu iki bin dört yüz elli gold'umuz oldu. Vay. iki bin dört yüz elli. Oğlum bu videoyu da burada bitireyim o zaman. Tam güzel anda bitirmiş olduk. Worker kessin. Pikeman dolmuş. Bütün birliklerimi upgrade yapabilirim. Tabii ben ilk nereye saldıracaktım? Susa'dan geleceğim için bütün birliklerimi şuraya çekeyim. O tepeden ilerlerim ardından. Pikeman. Bir tek Pikeman'ın şu burayı korusun. Hem heal yapar o sırada. Bu şuraya. Chariot Archer'da şuraya gitsin. Great General'da şuraya gitsin. Oo, düşman askeri mi? Nereden geldi bunlar buraya? Hmm, bu Pikeman da şurada dursun. Bu da buraya. Bilinmeyen birisi bizden construction çalmış. Antium'dan. Biz bunu Persepolis'e koyduk. Ah. Ne kadar gelebiliyor? Buraya. Çok az. Neyse, şurayı tamir ettirmem gerekecek. Bu videoyu da burada bitiriyorum. Görüşmek üzere.